Alt F4 yok.
Allah'ım çok kötü hissediyorum.
Herhangi bir tuşa bas.
Dur. Bir saniye. Hemen çay sipariş ediyorum.
Tavsiye. Müziği kapat. Sinir <laughs> olmasın.
Aynen dur.
Yok yok. Oyunun müziği fena değil.
O müzik neyse abi ona bir bakalım.
Kadir abi ilk defa bir oyunun hakkını verip Alt F4 çekecek.
Seçenekler. Ses. Ses çok yüksek abi dur.
Aynen öyle. Artı bir hemen. Hemen katılıyorum.
Tamam. Evet. Tamam. Uygulamak. Uygulama olmadı mı abi? İnşallah olmuştur. Oyna. Tamam. Abi bu nasıl oyun ya? Evet. Başlıyor.
Hadi bakayım.
Evet. Evet. Bu ne oğlum?
Heyecan Allahu Ekber dağlarında.
Şimdi ne yapacağız? Amaç ne bilmiyorum ki.
Amaç engelleri parkuru, o parkuru tamamlayacaksın, bitirecek.
Bakalım abi. İnşallah.
Çok güzel. Oğlum mükemmel oynuyorsun ya.
Salih dur lan.
Bıçak geliyor, bıçak geliyor.
Ayda. Nasıl? Nereye basacağım? Nereye basacağım? Nereye basacağım? Oğlum <laughs> bu ne? Rahim diyor ki abi senaryoyu sana yazdırmışlar, doğru mu? Vallahi kardeşim öyle bir şey yok. Yalan. Evet. Paramparça olduk abi daha başlarken. Hayır hayır hayır. Of düşüyordum. Bakalım. Şimdi abi şu şey kısmı sıkıntı, tamam mı? Oy. Bu pike'ları da hiç şeye yabana atmaya gelmiyor. Of.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Şu an imkansız taraftan geçtin ha. Herhangi bir şeyden yayıncı yok be.
Vallahi bilmiyorum Salih. Var mı yok mu bilmiyorum da. <laughs> Millet kırılıyor.
<laughs>
Abi spawn olduğun yerden sağa bak, saat 2 yönünde suya atla, oyun direkt bitiyor. Şaka yapmıyorum. Aa öyle bir şey var mı?
Yok oğlum yapma yapma lan yapma yapma oğlum. Yayın beni trollüyor.
Allah. Oy.
Oğlum Kadir abiniz bu İçin yaratılmış ya.
Bak Kadir abisi bu oyun için yaratılmış. Öldük oğlum.
Pompayı ver çekildi misali.
Oğlum o kapılar niye çarptı bana ya orada ya?
Oğlum. Bıçak
Kalk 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 kalk.
Allah. Lan.
Öldük herhalde.
Lan. Allah. Yo yo yo. Yaşıyor.
<laughs> Oğlum bu ne?
Agam be.
Bir de şey dedi bak. Bir de Dark Knight demiş ki şu an çok iyisin abi dediği sırada bunları yaşamamız harika olmadı mı?
<laughs>
Evet, bir daha. Hangi tuşta tavuk atıyorduk? Oğlum ben ne bileyim, ben bu oyuna tamamen Fransızım. Bana başlattınız.
Aga be. Rahim oyun hiç oynamadı. Sadece bakış.
Aa, birle atıyor.
Kanka akıl sağlığını kaybetmek istemiyorsan oyunu kapat.
Abi bir sürü tavuk atabilir miyim?
<laughs>
Ne ya? Kim onu demiş? Sadece Mahmut demiş.
Sadece Mahmut.
Haklı oğlum adam. Yani şu ana kadar oynadığım kısımdan söylüyorum. Bu kadar zırhla böyle hasar almak üzücü.
Kanka oylama yaptık, bu oyun kazandı.
Evet. Parçalandık.
O yüzden bu oyun bırakabilir.
Mahmut sadece 15 dakika kardeşim bunu oynayacağız. Ondan sonra devam edeceğiz.
Tamam. Tamam yani 1 saat 15 dakikaya kadar daha zamanımız var.
Sırtımda tavuk var. Bakar mısın ya?
Abi bu bir yatsam. Oğlum sen Rahim'i bilmiyorsun ki.
Rahim ne diyor?
Chat'e bak.
Sağ tarafa mı atla?
Bak Rahim
Direkt öldüm. Harika. Evet Rahim. Nereye? Şuraya mı kardeşim? Direkt sağ tarafa atlarsan oyun bitiyor dedin. Bura mı?
Agam be.
Bura mı? Rahim. Atla suya diyor. Atladım.
Agam.
Böyle de insan kopartılmaz ya. Bu arada onu düzelttiler. Ha, gerçekten varmış. Çok affedersin kardeşim. Ben bilmiyordum öyle bir şey olduğunu oyunda. Bir bakalım. Bir dakika, bir dakika.
Kanka.
Hayır ya. Of.
Tamam.
Ya böyle atlanmaz ya.
Oğlum bak oyun çok basit. Rahim.
Salih de yapabilirsin, yapabilirsin deyip durmuyorum. Beni bitiriyor.
Pırasa. Agam be.
Taşa sıkıştım az önce.
Agam be.
15. Night'e kadar oyna sonra sal. Abi mantıklı bak. Bak mantıklı. Dur oğlum, şu beni korkutuyor şu dönen çarklar.
Ya bak bir kere yürüyeceksin ve gideceksin. Save noktaları da var. Oradan save alman lazım.
Save mi almam lazım? Bunu başta niye demedin?
Oğlum
Ben öldüğümde her şey bitiyor diye biliyorum yani.
pratikte az üst tarafta bulunan tavuklardan bir tanesini fırlatıp save'leyebilir miyim ben sana? Onun da artığı falan mı diyor?
Evet başardık.
Nefesler tutuldu.
Haydi be, patlatamadım balonu. Çok kötü oldu.
Oy! Oğlum ne yapıyorsun? <laughs>
Vallahi ne bileyim ben ya.
Dur.
Niyetine dikkat. Bir şey bak, bu şey dönüyor. Onun üstünden zıplaman lazım.
Aa, canım ben. Buradayım. Şu kapılar niye çarpıyor? Ben onu anlamaya çalışıyorum. Bak dur bekle.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Osman Crossy ile Wipeout. Tamam.
Oh tamam başardım. Şurada biçilme tehlikem var.
Agam be. Garip ölmüş ölmüş.
Altına geçilen yer yok bunun.
Oğlu ölmüş garip. Abi Osman.
Bu taşlar oynuyor değil mi? Taş oynuyor mu?
Aynen.
Yok taş oynamıyordum.
Şimdi şu kapının geçti.
Aa şurada geçecek yer de varmış.
Hadi bitirdi.
Oğlum buradan nasıl geçeceğim?
Bitirdi. Dur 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 dur. Bak hayır.
Altta devasa çark var.
Hayır. Şuradan yere atla, yere atla. Çak bak o kutunun dibine atlayacak.
Kutunun dibine mi?
Aynen şuradan yavaşça yürü. Bak bak kenardan bak. Sağa atla çok yavaş. Sağa, sağa yürü, sağa yürü bak. Orada bir yumru bir yer, zemin var aşağıda görüyor musun? Ha oradan geçeceksin. Aynen bak çukur falan var bak. Hadi oradan yürüsene oğlum ne yapıyorsun?
Oğlum parçalanırız bak burada, ben sana söyleyeyim.
Oğlum lan bak şu bıçağın altında bak orta yerden yürüsene şu çukur var.
Tamam tamam. Şimdi ne yapacağım? Şu tente gibi şey bizi fırlatıyor mu bak?
Ha. Hayır hayır çukurun içinden gir.
Tamam çukurdan geçtim abi. Çukurdan geçtim artık.
Oğlum ben buradan yavaş. Allah. İkinci abi. Bak duvarın dibinden zıplaya zıplaya gidiyorsun.
Bayağı zıpladım şu an.
Oğlum.
Ben ne bileyim ya.
Hoplayıver çekirge. Lan o.
Vallahi gençler bir şey söyleyeyim mi? Ben de şu an gram tilt olma yok. Sadece anlamaya çalışıyorum ama izlerken sizi kanser edeceğim diye korkuyorum abi. Benim başka hiçbir korkum yok şu an.
Oğlum ben de görüyorum ya.
Çünkü çocukken Mario'da az kanser olmadım ben yani. Mario falan. Yapma ya, yapma. Ey.
Aynen aynen ben de çok eğleniyorum ya.
Oto zıplama mekanizması var.
Yapma. <laughs>
Abi ben bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum ben bu oyuna dair. Ben sadece yön tuşlarını biliyorum. Daldım olayın içine. Ya ama bu oyunu tasarlayan adamın hayal dünyasına tüküreyim yani. Lan zırhlı şövalyeyle parkur oyunu mu yapılır ya? Şu zırhla bu şövalye nasıl gidecek? Siz manyak mısınız ya? İnsan bunu bir düşünmeliydi bence yani.
Hadi oğlum.
Kalk. Oha kafam ezildi.
Oğlum bir öngörü mü yapsaydık ya? Millete SP'lerini mi toplasaydık? Ne yapsaydık Rahim?
Vallahi bilmiyorum ki. O küçük eşeğe gelince minik minik WWW yap.
Hayır. Agam be. Agam be.
Aa, burada da yol varmış.
Var var.
Oğlum niye demiyorsunuz burada yol olduğunu?
Oğlum görüyorsun zaten notu.
Lan nerede göreceğim?
Ha şu dikenli yerin oradaki yolu
Aa, o kadar çok uzunmuş orası ya. Ben atlarım demiştim o mesafeyi.
Bitirici bak şu bıçakla tam giderken zıpladın mı?
Oradan gitme, gidilmiyor demiş. Salih abi var ya senden daha çok keyif alıyor.
Agam. <laughs>
Bir el salsan Salih abi var ya üf demiş Rayı. <laughs>
Orası çok sıkıntı. Ay Mahmut.
Salih var ya kesin, Salih var ya kesin küfreder şimdi.
Oğlum ben niye küfür ediyorum? Niye yanlış söylüyorsun?
Hayır yani. Ya bir kere de vurma be. Ne olacak sanki oradan geçseydim.
Bitirici o topların yanında millet hep sol taraftan gidiyor. Sen hep sağdan gidiyorsun.
Kardeşim ben milletin dediğini ters yapıyorum.
Agam be.
Abi müzik sesini kapatsana direkt ya demiş. Bakalım abi, kapatalım buyurun. Ben müzikten de keyif alıyordum ama sizi tilt etmiş.
Agam be. Oğlum müzik bak bu oyun müziksiz gitmez çocuklar yalnız. Müzikle daha güzel sarıyor.
Bir daha deneyelim. Zaten son hakkımız 15. şövalyeyiz şu an.
Niye? Oğlum daha 10 dakika var. Bunu zamanı tutuyorum.
Ya bırak, ne 10 dakikası var. Şimdiden zaten bir sürü zaman oldu.
Alakası yok bak yayın tekrarından bakarım. Eğer hak geçtiyse.
<laughs> Tekrar bu oyuna döndürürüm seni falan.
Aynen öyle. Bak niye ne gider ya böyle bir şey olamaz ya. Bitirici insanlar hep genelde şu sağ taraftan gidiyorlar. Top oradan bir
Bekle bekle bekle. Aha patlattım. Save'i aldım.
Helal lan. Şimdi o save noktasını alacaksın. Allah oğlum giyotin gibi gitti sandım.
Aldık mı şimdi save'i?
Yine o sıkacaksın tamam. Aldın şu an save'i. Devam.
Allah esirgedi. Evet. Evet, Allah esirgedi. Tamam, çok güzel. Bir bakalım. Ben olayın mantığını biraz anlamış gibiyim. Durmak yok. Durduğun an kaybediyorsun bu oyunu. Ben bunu anladım biraz. Dur. Şimdi dur bakayım. Hop. Eyvah. Trambolin etkisi yapmıyor mu burası? Yapmıyormuş lan. Millet nasıl buradan böyle uçup atlıyordu bir yerlere falan.
Hadi bitirici.
Oy.
Oha save'i de bağladı mı? Bitirici bu oyunu bitirmeden yayın bitmez.
Lan o taşın altı oynuyordu. Ya yapma ya, yapmayın.
Oğlum.
Neyse bu kadar da bir şey. Tamam. İlk defa çok güzel ilerledik.
Agam be. Oğlum bizim şövalye dayanamıyor.
Deneyeceğim arkadaşlar. Deneyeceğim. Buyurun. Deniyorum. Oğlum bu nasıl bir oyunmuş ya?
Şimdi bak problem şurada. Ben milleti izledim. Buradan bu şeyden hoplayıp karşıya geçenler vardı. O ya da başka bir yerinden oyunu bilmiyorum ki. Ya bu oyunu yapan arkadaşın hayal dünyası da zaten ayrı bir inceleme konusu bence. Ya oyundan ziyade oraya bakmak lazım. Ha o gerideydi. Bak bura titriyor. Niye bura titriyor? Yemin ediyorum her an orası inecekmiş gibi hissediyorum.
Yo yo yo.
Son sefer deniyorum. Elim terledi. Yemin ediyorum elim terledi. Şu an sağ elim terledi bildiğin. Nasıl çarptın be? Nasıl çarptın? Abi havada S, S yaparsan zıplarken hızını yavaşlatıyorsun.
Abi havada S yaparsan bak bitirici. Hakikaten bak bu oyun çok basit oğlum. Sen bunu çok rahat yaparsın. Millet alt F4 çekiyor, zıplıyor, atlıyor, kaçıyor.
Ha. Kardeşim oyunun adı zaten ALTF4. Milleti sinir krizine sokmak için yani yapmışlar bunu.
Hadi bakayım. Hadi bakayım yiğidom benim. Mırmillo ya. Adam aslan gibi gidiyor. Hoppa çekirge.
Aa! Aa!
Oğlum aslında buna bir tane arka hoppa çekirge lazımdı. Lan! Agam be. Agam be.
Tavuk fırlatıyorum sağa sola. Salih yakala birini evde keser yeriz lan.
Agam.
Garibanlık time. Suya gitti bak tavuk.
Agam be.
Yıkandı.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Eğlenceli bir oyun oluyor. Başaracağımıza inanıyor musunuz çocuklar? Ben inanıyorum şahsen.
Eğlenceli bir oyunu başaracağımıza inanıyor musunuz çocuklar? Ben inanmıyorum.
Ben inanıyorum.
Abi ürpertici bir oyun daha çok.
Bak Only Mahmut sarmaz dedi.
Oh.
Adam sarmaya başladı diyor. Sarar tabii ya. Oyun bu ya. Eğlenceli oyun. Başaracağız. 24 saat sen.
Ya alamadık. Save de alamadım. Tek bir sefer deniyorum gençler.
Hadi oğlum.
Ölmezsek iyi. Anam.
Hoppa yine çekirge. Oğlum aslında bak bir şey söyleyeyim mi?
Lan hayır. Hayır hayır hayır.
Oy! Adam neler etti? Aman ya Rabbi.
Allah kahretsin, az daha ölüyordum.
Aman ya Rabbi.
Az daha ölüyordum. Bu son sefer deneyişimiz arkadaşlar çünkü. O yüzden ölmek istemiyorum.
Adı Gladiator Warriors.
Bu son deneyişimiz.
Oo, Rahim. Kardeşim hemen artı birlerini koyuyorum. Hemen kalp yolluyorum sana.
Ne oldu ya?
Haklısın. Sen Rahim diye bu oyunun adı Gladiator Warriors Edition olsa beğenirdiniz.
Ne oldu? Rahim ne dedi?
Hadi bakayım. <laughs>
Valla ben onu da bilmiyorum ki. Ben çok cahilim abi oyun konusunda.
Eyvallah kardeşim. Bitince adam senin Age of Empires Definitive Edition'da dalga geçiyor oğlum.
Ha.
Hadi oğlum. Hadi bitince yapacaksın. Oha. Hadi. Allah'ına vurma. Oradan devam et kardeş.
Oh. Bu fıçı yuvarlanıyor mu lan? <laughs> Korkuyorum şu an.
Yok oğlum o kadar da değil ya. O kadar da değil.
Vallahi her şey yapar abi. Oyunun adı ALTF4. Hayda.
Şimdi burada amacımız bak.
Bu kapı oynamıyor değil mi dönmesi dışında?
Bak bu kapı dönüyor sadece. Bak şimdi ben sana geçtim. Geç kardeş. Kapı aşağı doğru yöneliyor ya bak.
Hayır.
Hadi başarabilirsin. Hadi oğlum. Oo. <laughs>
Tamam abi, ben günlük dozumu aldım. Tamam mı? Bakın ben günlük dozumu aldım.
Oğlum.
Sizi de kırmadım.
Oğlum ne yapıyorsun?
Şimdi oyunumuzu değiştiriyoruz. Furkan inşallah gitmemişsindir.
Agam be.
Furkan inşallah buradasındır. Vallahi o direkleri çok hızlı geçtim. Bayağı iyi demiş. <laughs>
Çekirge ya ama.